Evet. Birkaç anlık sadece nefes ve anda olmak, o niyette estağfurullah'la olabilmek bile enerjiyi ana getirir. Nasıllarla ilgilenmeyin, olur mu demeyin. Feyekün modu. Gerçekten o farkındalığı taşımak ve onunla yaşamak her şeyden önemli. Ki bazen bir şeyleri hep yapmaya çalışırız. Nasıl oldu, o oldu, bu oldu ama nasıllarla asla ilgilenmemek. Ki o zaman şahitlik modundan ve aracı lam olma modundan, köprü oluş modundan çıkıyoruz. Kendi hakikatimizi yaşayamıyoruz. Ve bunu biz fark ettiğimizde olay zaten aradan çekil, araya girsin yaradan moduyla çok daha huzurlu ve keyifli gerçek hakikatini yaşama boyutuna geçecek. Bunun farkındalığıyla yaşamak üzere inşallah kolaylık olacak. Dolayısıyla bu devrandan demin bahsettik. Felek gibi sürekli bir döngüler, bir çağ, bir dönüş ve sen öğrenene kadar ders devam ediyor. Öğrenmedikçe de zaten içinde kalıyoruz. Burada mesela Elif'ten biraz tekrar bahsettik. Vahdet, yani her şeyin bir olduğu, her şeyin enerji olduğu, bedenimiz dahi gördüğümüz, görmediğimiz her şey birer enerji. Ve o enerjinin içerisinde her şey bölünmez, parçalanamaz şekilde Allah'a ait olan, bir olan. Bilinmek için diğer sayıları, kesreti yani çokluk yaratıldı. Hak'tan gelen halka giderken, yani halk olmaya, yaratılmaya, varoluşa giderken Elif her harfte vardır. Bilgiyi barındıran her şeyi var eden demektir. Yani o bir olanın, Allah'ın varlığının ve Rabbinden sana ait ve dair olanın gerçek hakikatiyle bir olup madde ve manayı bir edebilmek o gayb ehline. Hızır modu, insanı kamil, Zülkarneyn modu ve derecesine göre o peygamber isimleriyle ki Kur'an'da peygamber olarak geçmez. Nebi veya Resul'dür. Bilgi indiren ve onu artık farkındalıkla yaşayan bir aracı. Ki sen olmasaydın felekleri yaratmazdım ya Muhammed dediğinde aslında hakikati Muhammedi'yi barındıran ve varoluştaki hak edişin en yüksek mertebesi olana, ahseni takvimde yaratılıp yaşayan haldeki potansiyelimiz olmasaydı o diğer hallerimizde yaratmazdım manasına getiriyor burada. Buradaki belinden sülbünü aldık ayeti. Araf suresi yüz yetmiş ikide. Zaten tüm kayıtlar var. Sana ait olan, sana dair olan her şey kayıtlı. Anda. O felekler, o devran dediğimizde dönüyor. Sen zihnini, dürtülerini veya o soyundan getirdiğini veya kozmik bilinçten gelenlerle o sınırlardan özgürleştiremediğini hayatına getiremiyorsun. Ya veya nereye odaklanıyorsan onu ortaya getiriyorsun. Ki Ledün ilmi yetmiş iki derecedir.
Ki yetmiş iki sayısı da aynı şekilde. Var olan sistemi dönüştürmek ve doğru diyalektikle var olma halidir. Dolayısıyla bir şeyleri çok dışsallaştırılmış ya da farklı şekilde anlatılsa da aslında her şey insana ait, insana dair ve emrine verilmiş durumda. Ama insan diyorum, dikkat edin. Şey değil, e, nas, ins boyutlarımız var. Onlar değil. Onlar dünyasal, ben kurbanım bu, bu kadar bu benim malım, bu benim çocuğum, malikel mülk benim diyor. Sen sadece şahitlik etmek için oradasın, bir rüya gibi. Ki uyandığında her şey mümkün, kün derim diyor. Ol der verir. Ki vermeyeceğimi hissetmem. O halde bütün sınırları zaten sen kendin koyuyorsun. Bütün o inancınla, düşüncenle, duygunla, sen titreşim halinle sen yaratıp kendini kısıtlayan yine sensin. Ki burada o izin olan şeytan veya diğer geçen her şey Kur'an'da tıpkı o meleklerin destekleri gibi. Senin düşünce ve inancına göre kanalına alıyorsun hayatına da. Ve potansiyelinde olanı da hayata getiriyorsun. O kader dediği ölçü zaten bunu anlatıyor. Her şey Allah'ın indinde var ve elan hani anda da öyle. Her şey mümkün. Ama ben inandığım, düşündüğümü yaşamak durumundayım. Evet diyor. Çünkü ben güvendim. Yaratımını tamamladığımda yarattığım her şeyi ona secde ettirdim diyor. Bakın işte ne varsa Kur'an'da geçen. Her şeyi ona secde ettirdim. E, İblis kabul etmiyordu onu. Neden? Ben o topraktan yarattın diyor. Ben ateştenim. Ben ona secde etmem. Etmiyor. Kime etmiyor? Tinden olana, çamurdan olan insana etmiyor. Ama yaratımı tamamlanmış ve bunları aştığı anda halifem olmak. Yani ilahi bilinçte ol halinde yaşamak. Orada işte onun bakan gözü, duyan kulağı, konuşan dili, tutan eli, yürüyen ayağı. Orada benim korkum yok. Orada kızım yok, oğlum yok, eşim yok, malım yok, mül- mülküm yok. Sen sadece şahitsin ve sana bu rolü vermiş, sen bunu oynamak için indin. Hiçbir şeye sahiplenmiyorsun. Gördüklerinle kendini eşleştirmiyorsun. Yalnız Rabbine yönel makamı ve halindesin. Ki o yalnız Rabbine yönel lam olmayı öğretir. Ki isimlerinde L harfi olanlar sanatsal yönlerinde de kuvvetli, uyguladıkları yerde şeyleri açığa çıkaranlar, e, yeteneklerini bir sürü şey ortaya çıkaran kişiler de oluyor. Dolayısıyla e, isimlerden de aslında birkaç tane de örnekler vereceğiz. İsterseniz okuruz. Sadece şu şeyi bir geçelim, tamamlayalım. Tabii ki bu şeyde biraz daha kısa kısa yazdım. E, uzun vaziyette olmuyor. sıfır dokuz arası sayılar harflerin enerjilerini temsil ederler. Örnek bir başlangıçtır, tekliktir, eril enerjiyi anlatır. Her şey birden var olmuştur. Demin bahsettiğimiz elif ve bir aynı anda. Hep aslında şöyle bir örnek veririm. Sen diye bildiğin kısmın var. Bir de bir olan var. O bir olan sen onun muradısın ama yaratımının tamamladığında. Sadece sen değil, o bir ve seni birlikte yaşamak zorundasın.
Ben işte onun kızıyım, bunun karısıyım, bunun çocuğuyum, bunun arkadaşıyım. Ben bu işim bu. Sen onlar değilsin. Onlar sadece senin deneyimlerin. Bu hayat rüyasında seni işte o şeytanın kenara alıp korkutacağı putların. E ne yani, tanımayayım mı sevdiklerimi, ailemi, atalarımı? Hayır tabii ki. Sevgiyle şahitlik et. Ama olman gereken doğru yerde, merkezinde ve Rabbine yönelmiş halde değilsen zaten hiçbir şey yok. Ki seksen yaşında dedem vefat ettiğinde sanki şu kapıdan girdim şundan çıkıyorum dedi. Hiç anlamıyorsunuz. Neredeyim, ne oldu? E ölmeden önce ölmek lazım cancağızım. Senden yeni bir sen doğabilmesi için diyor Mevlana. O zaman ben ölemiyorum. Hadi oradan, yine hadi oradan. Defalarca öldün zaten. Bedenen de on bir ayda bir tüm beden değişiyor. yedi yılda hiçbir zerren sen değilsin. Deneyimlerin bitiyor. Kişiler, koşullar, olaylar değişiyor. Zaten sen değilsin. Cidden sadece deneyimi bir rüya gibi yaşıyorsun. Ve verdiğim sözü, Rabbime verdiğim sözü yapamıyorum. Niye? Zihinde kalıyorum, şeytan. Dürtülerde kalıyorum, iblis, cin. Değil mi? Kandırıp beni hakikatimden uzaklaştırıyor. O yaşayan Kur'an, e, onu olamıyorum. Anı Kur'an diyor. Ki bunun farkındalığını kün demek için benim o Kur'an bilincini bilmem lazım. Bir kutsal kase gibi Rabbime hizalanıp ve gerçekten o hakikatle Rabbimle bir olup o çatıya teslimiyetimi olabileceği mümkünlüğüyle fark edişim Kur'an makamına geçişine vesile olan yer ve hal. Evet, burada bir başlangıç teklik enerji dedik, iki eril enerji dedik. İki dengedir, dişil enerjidir, diyalog gibidir, İsa mertebesi gibi. Üçte yaratıcılık ve iletişim geçer. Dörtte yapı ve kararlılık vardır. Mesela dörtte yapı ve kararlılığı yapamıyorsam suçluyorum ve eleştiriyorum. Kendimi de etrafımda. Düalitede kaldım mı? Kaldım. Maddeleştirebiliyor muyum? Hayır. Niye? Şeytanın oyuncağı. Düşük bilinçte, nas, ins boyutunda takıl. Mesela beş. Burada değişim ve esneklik geliyor, gerekiyor. altı. Harmoni ve içsel denge. Yani benim yetkilenmem gerekiyor. Tüm her şeyi bilip kenara çekilip senin istediğin halde hizalanmam gerekiyor benim altıda. Bunu yapamıyorsam etrafımdaki herkese ve her şeye şüphe ve yargıyla bakarım. Kendim dahil. Şüphelenirim ve yargılarım. Yedi spiritüel büyümedir. Hamim sırrıdır. Demin biraz bahsettik. Aslında maddeyi manaya, manayı maddeye dönüştürebilme sırrı. Çok üstten geçiyorum tabii ki biraz isimlere de ara vermek için.
sekizde güç ve karma vardır. Sonsuzlukla maddeyi manayı bütünleme. dokuz tamamlanma ve evrensel uyumu anlatır. İlahi bilinçteki insan boyutunda aslında. Sayılar evrensel titreşimlerdir. Yaşam yolumuzu, kişisel özelliklerimizi ve enerjimizi şekillendirir. Örnek üç, ifade, iletişim ve yaratıcılık. yedi, derinlik, içsel keşif ve spiritüel büyümedir. Evet. Şimdi biraz mesela bir isim beni nasıl etkiler? Okuduğum bir tarih, her günün tarihi ne verir? Örnek bugün. on dört Aralık iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş belki karşınıza çıktı. dokuz sayısıdır. Tamamlanmadır. İlahi bilince geçmedir. E demin ne dedim? yirmi bir Aralık iki bin on ikiden beri on üçüncü yıl olacak yirmi bir Aralık'ta. Burada on üç makamı ben makamı. O ben dediğim bir olanın senle birleşmesi aslında. Rabbinle bir olduğun hal. E ben buradaki o farkındalıkla kendime ve hayata geçiyorsam bunları hayatıma uygulayabilmek için de seneye iki bin yirmi altı bir öncü, lider ve hayattaki yeni başlangıçlara adım atılmak için beklenen bir sahnenin içinde olacağım. on dört nedir? Benim maddede tamamlanışım, yapımı kararlılıkla ortaya koyabilişim isteyen ve o kararı alabileceğim bir duygu. üçte ise gerekeni fark etmem. Toplamına baktığımda ise on yediyi veriyor bana. Yani sen o bütüne göre kendini değiştir bugün için. Gereken yeri fark et ve en azından tarafını seç. Nasıllarla ilgilenmesen de. Diğer hiçbir ayrıntıya takılmadan ya da hiçbir şekilde eski bildiğin sen gibi değil işte, sadece sen değil. O kurbanda kalan sen, eski sınırlarındaki sen, senin putların, senin gerçeklerin, senin korkuların, senin tahammül ettiklerin, senin direndiklerin. Çünkü bunları yaşadığın sürece hayatına onlar gelecek. Başka şansın yok. Yaratımı oradan yapıyoruz. Ki haktan halka diyor. Hak esmasında hak olmadan halk ediyoruz. Halik esması yaratıma geliyoruz. E dolayısıyla esmaları da aslında harfleri bilmediğimiz zaman ne demek olduğunu bilmiyoruz. İsimlerimiz öyle. Muhteşem bir yol ve ismin ve doğum tarihin aslında hayatındaki her şeyi anlatıyor ki dediğim gibi bu biraz hani numerolojinin dışında bu benim anlattığım sistem. Çok daha e, derin, geniş ve dönüştürücü. Şu anda bir biraz workshop tanıtım gibi hani oluyor. En azından bir farkındalık ve dönüşüm olsun hepimiz için. İsteyen olursa kendi isminden e, birkaç örnek yapalım. Ya da öncesinde isteyen olmadan önce Düşünün. Ben bir tane örnek vereyim. Mesela İstanbul, İstanbul'un kurtuluşu ilahi bilinç, Ali bilinci. Onun için İstanbul'u fetheden ne güzel kumandan der. Yani birlik bilincinde olmak. O da Hazreti Ali ile ben özdeşleştirildi. Oradaki şu var, Allah'ın aslanı olmak, onun istediğini yapabilmek, emin halde oluşum. Ve ben bunu nasıl anlayacağım ve fark edeceğim? Ben gerçekten bir şey açtıysam senin için buradayım. Çünkü emin gönül bana ne dediyse, hamd ettiysem o ben diyen de bende. E peki İstanbul'u fetheden ne güzel kumandan diyordu. O zaman benim İstanbul'u fethetmem başka bir şey manasal olarak. İlahi bilinci, üçüncü gözü, birlik bilinci dediğim yer. Ulu yüce hale geçiş, halifelik bilincine. Onun tarihine bakın, yirmi dört Mayıs bin dört yüz elli üç. İstanbul'un kurtuluşu. Kim fethetti İstanbul'u? Fatih Sultan Mehmet. Peki bu ne demek benim hayatımda? Ben birlik bilincini, Ali bilincine geçip onu başarabilmek için ne yapmalıyım? yirmi dörtte diyor ki sen ilahi diyalektikle kendini maddeye koymayı öğren ve üst bilinçle artık sen diye bildiğin sınırların değil, emin gönül, ilahi bilinç, doğru eylemlerle ve emin iç dünyayla gittiğinde var olan sistemde en üst olması gereken destekle hem sana hem etrafından onu ortaya çıkaracak hale geldin, getirildin. Onu yaparken o halde olursun. Tarih de bana bunu anlatıyor. Fatih fetheden, miftah anahtar manası. Ki Fetih Suresi ve Fatiha'dan şey açar. Kilit de sensin anahtarda, kendimizi kilitleyen de biziz. O zaman sultan, o sulta, akıldaki en üstün güçlerde aklı orada çalıştırmak Fatih Sultan. Mehmet Muhammed köküdür. Hamd eden. Hamd eden, ay hamdolsun. Öyle bir şey değil. Madde ve manadaki farkı gördüm. Burada neyi neden yaşadığımı gördüm. Tıpkı Şems'in söylediği cümle gibi. Tırtıla bakarken kelebeği tasavvur edebilmektir aşk der. Işık, aşkınlık, sarmaşık modda geçer D N A gibi. O ikiliğin içerisinden Rabbine yönelip oradaki eminliğe taşır beni. O zaman senin yanında bir olur. O biri de ilahi bilinci, birlik bilinci, ajna çakrayı açarsın. Orada İstanbul fethedilmiş artık. Çanakkale olacağım ama İstanbul'da fetheden komutan olmak durumundayım. Dışarıdan hiçbir şey beni o bu moda alamadan benim kendi varlığımı, hakikatimi yaşamak için emin belde olmam gerekiyor. Beled suresi gibi doksanıncı surede. Dolayısıyla onun farkındalığıyla yaşamayı öğreneceğiz. Evet. Burada birkaç tane isim var. Reyhan. Bakalım.
Diyor ki sen diyor dünyada gördüğün ve bildiğini içte kabul ettiğin kadar gerçeğin sanıp sadece bu kadar olduğunu gördün. Bazen kararsız ve tereddütlü ve bunu Rabbin evet budur kabul ettiğine kadar hizaladın kendini ve oralara hapsettin. Ya da o hapsettiğin yerden aynı şekilde çıkışla aynı muhteşem ihtişamı hayatına en üst bilinçten sokabilme potansiyelin de var. Hangisinde kalırsan o seçim senin. İnandığın, düşündüğün kadar oldu. Yaşadıklarına sınadın bu. Buradasın evet. Ama bunun gerçeğini fark ettim. Üst bilince geçebilirim diyecek potansiyel de sende. Mesela Melike. Aynı şekilde Melik esmasına da bakıyor. Burada ne var? Diyor ki ben hayatta izlediğim ve yaşadığım şeylerle bu benim gerçeğim, evet budur zannedip kabul ettim. Ve bununla hizalandım. Benim için bu kadar zannettim. Ve ben buna inandığım için artık sadece budur. Benim gerçeğim budur. Acıtan da olsa kabul ediyor. Üst bilinçte olabilecek deyip de de hayatına koyabilme ihtimali var. Aynı şekilde bu kadarsa diyor orada da devam edecek. Her türlü kendi kitleyebilecek. Aynı şekilde ne yapabilir? Bir şeyleri sahiplenip kontrol etmeye çalışabilir. Çünkü sahip olma şeyi var. Bir yandan her tarafta o melek enerjisiyle verici olma ihtimali var. E, bir mutlu bir üzgün de değişebilir. Ruhsal şey olarak etkileniyor çünkü. Açılırsa konuşkan bir enerji verir. Sanatsal yönü kuvvetli verecek çünkü istediğine odaklanır. Ama odaklandığım şeye göre de büyütürüm var yine. Bakın her harfin olumlu yönü var, olumsuz yönü var. Gölgesi var, hakikati var. Bu dünyada gördüğün kadarı var. Üst bilinçte nasıl işletileceği var. Bir harf bu kadar şey mi anlatıyor? Çok fazla şey anlatıyor. Doğum tarihlerimiz ve günün her anki enerjisi aynı şekilde. Evet. Burada ne yapalım? Evrim var aynı şekilde. Evrim de kararsız, tereddütlü olabilir. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Hassas, duygusal. Bir mutlu bir üzgün açılınca değişiyor ama şöyle bir şey var. Ben diyor bir şeye diyor kabul edip inandıysam o benim gerçeğimdir ve beni oradan hiç kimse oynatamaz. Ha ben olumsuza takıldıysam orada kalırım. Birileri inanmıyorsa ben olacak inanıyorsam o da olur. Her türlü şekilde devam eder. Ebru. Ebru aslında bak ber esmasını da taşır. Ber. Yaratımda çok güçlü ama sen diyor Eskiden yaşadıkların U harfi gördük değil mi? Kutsal kasenin. O kutsal kasenin olumsuzluğunu da tutabilirim. O eski sınırlar, duyduklarım, inanç böyleymiş deyip onları da yaparsam o benim gerçeğim bu kadar ortaya koyabilecekler o sınır içerisinde başka türlü olmazda da seni tutarım. Ya da o ber gibi sonsuz sınırsızdan hizalanacağın doğru yeri bulursan yalnız Rabbine yöneldeki gibi onu ortaya koyabilecek potansiyelini de açığa çıkar. Her şey aynı anda var bakın. İnsan yaşayan kuran kaderlerin çabalarına bağlı kaldık. Her şey an, aynı anda var. Senin seçiminle ben bunu istemiyorum, buna sinir oluyorum, buna gıcık oluyorum demen bile seçim. Ben bunu hak etmiyorum, bu bana böyle yaptı demen bile bir seçim. Aynısını bana devam ettir. Ben kimden geldiğini anlamıyorum. Ve ben hala dersi öğrenemedim. E neydi? Devran dedik değil mi? Döngü devam ediyor ve ben öğrenene kadar devam edecek. Çünkü sen diyor gereken dersi almadın. Alsaydın zaten o level'da kalmazdın. Eminim hiçbiriniz genç kızken giydiği kıyafetleri giyip ya sevdiği okula ya da ailesine ya da öyle oturacağım ben oyum diye davranamaz. Çünkü artık değiştiğimizi biliyoruz değil mi? Dolayısıyla farklı hale geçeceğiz. Evet. Hümeyra. Sakin görünüyor. İçinde fırtınalar kopuyor. Geçmişe takılır. Olumladığı her şey biraz etrafına bağımlılık da verebilir. Rabbine yöneldiği zaman eminleştiği, emin tuttuğu halde her türlü şekilde güçlü şekilde sokar. Sakin görünüyor ama içinde fırtınalar kopuyor. O şöyle bir şeye inandığı anda ortaya çıkarıp onu putu haline getirmeye de meyilli olur. Onun için ne düşündüğüne dikkat etsin aynı anda. Aynı anda yaratımın içinde de olur. Veyahut da bunları yarattım zaten buradayım deyip iyice mühürleşip donup oradan hareket e- edemeyebilir. Sena. Evet. O da şöyle bir şey var. Sema. Orada şöyle bir şey var. Sema esma kökeni. Esmalar. Hani eğitimde de bahsediyorduk. Esma sem, semi aslında işitmek. Şu anda bir şeyleri buradan duyuyorsunuz ama eğer gerçekten işittiysen gereken hali fark edip artık oradan çıkmamak modu da sem. Arştır, arzdır, emin tutmak. Ve duyduğu, işittiği her şeyle yeniden hizalanmayı ister bizden. Bunu yapamıyorsa günlük kaleci gibi kalır. Gelen giden gönderir, o da alıp toplayıp yutmaya çalışır. Kova kaleci gibi. Gelen giden alırım. Niye? Çünkü almam gerekenden almıyorum. Gördüklerimden alıyorum. O modda da kalabilir. Çok uçta olayı taşınır. Evet. Perihan.
Şimdi o da sakin görünüyor, içinde fırt- fırtınalar kopuyor. Girdiği yerde dikkat çeker. Bir mutlu bir üzgün karışabilir enerjisi. Ama şu var. Tüm o yaşadıklarımı ilahi bilinçte ortaya koyabilmem için benim Rabbime yönelip ruhumla hizamı yapıp bunun görünmeyenden gerekeni de alırsam ve oraya teslim olursam mümkün olduğuna inanacak. Oradaki mucizeler de gelir. Yok bunu yapmıyorsa ne olur? Beni günlük hayatta istediğimde de istemediğim bu kadarını başardım. Ben bununla idare ederim. Bununla dengeleyip uyumlu olmak için gerekeni yaparım hale de kalabilir. Bedenine de, sağlığına da, işine de, ailesine de. Vericilikle ve orada takılı kalarak. Ha bunları yaptığımda ben eğer üst bilinçle gerekli hale geçmiyorsam bana, beni ne hale sokar? Beni bezdirecek halde. En zayıf noktan ne? Çocuğun. Seni oradan sanayacağım. En zayıf noktan ne? Aşkın, sevgin oradan sanayacağım. Sağlığın oradan sanayacağım. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde derdi bizi oradan uyandırmak. Başka şeyimiz yok çünkü orada kalamayız. Gülay. Güllü isimler biraz ağır her türlü. O da sanatsal e, yeteneği kuvvetli. Ama şöyle bir şey var. İkiliğin içerisinde bildiğinde kalabilir. İnat, öfke, hırs, ondan sonra üstün güçlere sahip olmak ama bu hale dönüştürme güçleri de çok yüksek. Ama üst bilinci fark etmeyip eğer koyamıyorsa o harfler çok ağır gelip hayatını zorlayabilir. Geçmişe çok takılabilir. O geçmişte de benzerlerini tekrar etmek için hayatına getirebilir. Özellikle kırgınlık, öfke ya da bu böyle değil. Ya da bu böyle iyi deyip devam ettikleri de olabilir. Çünkü oradaki G bin frekans. Çok güçlü. Mesela gün, güneş de mesela. Güneş, kün. Aslında gün, kün demek. Günahtaki gün de o. Günah dediği birilerine göre bir şey günah değil. Kendini büyüler gibi kısıtlaman günah. O sınırlar içine hapsetmen. Kün diyemiyorsun çünkü gün için. Gün ve kün. O zaman küne eş olana eş olamıyorum. Şahitlik eden olamıyorum bakan gözü duyan kulağa. Niye? Bildiklerim sınırlar içinde kaldım. Tırtıl modundayım, kozadayım sanıyorum. Orayı açıp yırtan bir kelebek haline geçemiyorum. Veya yandığım yerden bir ankaya dönemiyorum. Dolayısıyla her isimde ve her şeyde olduğu gibi bunu e, ikilikte kalıyoruz. Mürüvvet. Burada vavlar var. Bir yandan e, bolluk bereket kazanma şansı var ama hep durdurulmuş, hep durdurulmuştur. Ama burada da şey var, e, ketumdur, kendinden fazla bahsetmez, bahsetmek istemez, liderlik yapmak ister ama edemiyor istediği gibi. Ve kendini o vav gibi olduğu yere teslim etmeyi de çok yapıyordur.
İnanıp teslim ederim, buna kabul ederim dediklerine daha çok. Onun için neye teslim oldum, kime teslim oldum ve neyin eminliğinde yaşıyorumu bilirsek, e ben ne yapayım, her önüme geleni tartışacak mıyım? Hayır, konu o değil. Sadece şahitlik olup izlersin, sen Rabbine ölüp gereken dönüşümü yapabilecek potansiyelde olup o görünmeyen tarafa tamamlanmak konu. Orayı tamamladığında her şey madem benden yansıyor, yukarısı nasılsa aşağısı öyledir der, içerisi nasılsa dışarısı öyledir. Bütün hayatımızı eğer vakit olsa tek tek on cümleyle anlatırsın, ben hayatım boyunca ne yaptığını sana anlatırım. Ki o hayat rüyasını okumak diye çok güzel bir eğitim şu anda hazırlıyoruz. Yusuf İlmi. Hem hayatı hem esmaları hem isimler ne, kişiler ne, bu harfler ne yapıyor. Çok muhteşem. Biz o ikrayı hiçbir şey bilmiyormuşuz. Bize anlatılanla hiçbir şeyin alakası yokmuş. Sadece şaka gibi kalıyorum. Diyorum ya otuz dört yıldır içindeyim bunların. Ama ne kadar öğrenirsen öğren ne biliyorsun demişler Mevlana'ya. Hiçbir şey bilmediğimi. Her an öyle yeni bir açılma yaşıyorsun ki gerçekten esfele safiline sokulmuş insan. Ve gerçekten uyandığında o kün, o küneş, güneş olabilmek. Ne yapıyorum ben neyim? Fıtratımı mı oynuyorum? Yok. Esfele safiline ne olmadığımı öğrettiği, secde ettirmeye yarattığı, yaşattığı, firavunluktan secdeye götürmek istediği halimdeyim ya da kurbandayım veya başka bir yerlerdeyim ya da hala o tırtılda kalıyorum. Niye ben uyanamıyorum? E hala o harfler ve düalitede kaldım. Çıkamıyorum. Mesela Derya ismi de varmış. Burada birkaç tane daha var ama Derya. O da geçmişe takılıyor e, azimli, bir mutlu bir üzgün değişiyor. Dışarıya koymak istediği hayatta kendi bedenine, hayatına veyahut da eylemlerine ortaya koymak istediği her şeye odaklanınca ortaya koyar. Bu ne yapar bana? Ya eski bildiğim sınırlarla ben kadar ortaya koyarım ya da derya, deniz manası, ilimdir, ilahi iradedir. O üst bilinçle kendimi ne potansiyele inanıp konumlandırırsam dışarıya da onu koyabilirim. Çünkü benim inandığım kadar oluyor. Ya bildiğim kadarına sınırlandıracağım, geçmişi tekrar ettireceğim diyor. Çünkü bildiğim bu. Veya ilerleyeceğim. Bu arada muhtemelen bu şeyleri de şey yaparız. İsimleri son olarak Merve Hanım da varmış. Merve o da bir şeylere inanıp teslim ediyor kendini. Olanla hizalanıyor. Böyle olması gerekiyor zaten başka olmaz. Böyle olursa rahat ederim. E böyle olursa zaten bir şeyi bozmam, bozmamış da olurum. E böyle gitmesi lazım deyip kabul ettiklerinde de kalabilirim veya bunları açtığında gerçek o cenneti kendi varlığımdaki eminlikle saflaşmış iç dünyamdaki Meryem, İsa'nın annesi Meryem'in Meri var başında, harfler çok önemli. O Mer'in sırrıyla var olurum. O mucizeyle kendimi kodlar yeni halimde o senin için kabul eden en iyi haldeyime götürürüm.
Böyle çok kısa kısa üstten üstten almaya çalıştım. Bunları olmadı kaydedelim. Belki de YouTube'a koyarız. Bu arada dinlediğiniz her isim, her şey senin bir yerine dokunuyor. Tesadüf herkes bu arada burada değil. Her isim. Neye kün diyorum? Kim olarak yaşadığımı sanıyorum. Sana söz verdim de ben kimim onu bile bilmiyorum. Ben kimim derken kim manası ne? Yaşadıklarıma hizalandım. Bana bunlar verildi. Ben bunu hassas olarak kabul ettim, onu mühürledim. Bu muyum? Yoksa o senin kündeki kanı ilahi bilinçle alıp mühürleyen eminlikte var olan kul olmayı seçerek ilerliyorum. Ona, ona inanarak, görünmeyene güvenen, iman eden, Müslüman teslim olan ama arkasından mühürledim, mimledim. Hakikati Muhammediye'de ol diyenim, ona şahitlik edenim. Ki hayat rüya madem, rüyayı okuduk, e, lucid rüya gibi rüyayı yönetirsin diyor. Her şey mümkün çünkü. Her şey anda var. Senin varlığın işitip secde ettiği kadar ilerliyor. Evet. Dolayısıyla böyle ufak ufak başka sorularınız yoksa şimdilik kapatacağız. Kısmetse güzel videolar tekrar yapacağız. Başka da güzel eğitimlerimiz olacak. Her zaman en güzel şekilde birbirimize güzellikle, keyifle aracılık yaparak senden razıyım dediği ana ve zamana keyifle ilerlemek üzere. Bu arada e, eğitim olarak Ocak'ta ortasına başlayacağız inşallah. Bir aylık bir eğitim olacak. Birçok konuda bizim e, şeyler aldık. Devletten onaylı, mesleki yeterlilikle devlet onaylı ve dolayısıyla bu işi yapmayı düşünenleriniz de olursa onlar için de çok etkili olacak. Hem koçluk hem rüyalar hem sadece kendimi dönüştüreceğim farklı şeylerimiz olacak. Aynı şekilde böyle workshoplarımız da tekrar devam edecek. Zaten merak ettiğiniz olursa sorabilirsiniz her türlü şeyi. Sayfalarımıza, yorumlarımıza. Böyle. Peki. Görüşmek üzere sevgili hepinizi çok öpüyorum.